Abi. Ekranda solda falan.
E, videoda yok Ahmet. Son anda baktım anasını satayım.
Bırak bırak. Alalım şey yaparız. Zaten yandan aldı herhalde.
Yok, çok güzel bir video çekiyordum, onu demek istedim.
Tamam, kepçeyi bırak sen. Bırak kepçeyi, kepçeyi bırak. Geldi herhalde, gördün mü?
Kepçeyi mi bırakayım?
Tamam.
Tut ucundan. Heh.
Şuradan çıkartayım.
Zaten bir saldırdı, ikinci saldırdığında gırtlağına girmiş.
Evet. Teşekkür ediyoruz Latif Bey. Güzel bir akya. Niye teyzemin oğlu yabancı mı ya? Teyzeoğlu niye çekemiyor bu Şimano'yu? Çekil de adamı göreyim ya. Perde yapıyor teyzeoğlu.
Teyzeoğlu
Teyzeoğlu perde yapıyor. Teyzeoğlu helikopter kaldırmasak da bu kadar iyi ya gene.
kamışı çek teyzeoğlu.
Çat diye bir ses gelirse. Teyzeoğlu adam seni perdeliyor, göremiyorum seni. Neredesin ya? Evet sayın seyirciler.
Teyze oğlum benim de
Ya.
suyu aç.
Harbi mi?
He ya.
Abi bir çıktı adamı bir göreyim ya.
Teyze oğlum bizi çok yavaşlatıyor.
Ya balık gelmiyor abi. Gelsin alırız seni tarafa ya. Özkan Usta taşa taktın bizi mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
Teyzeoğlu. Yemin ediyorum beni güldürdün ya. Teyzeoğlu helal olsun sana var ya.
İri bir şey teyze oğlum.
Teyzeoğlu iri bir şey de bu kol yorgunluğunda bu kadar irisine ne gerek vardı şimdi?
Teyzeoğlu sana işte şey fizik tedavisi uyguluyor şu an.
<laughs> Fizik tedavi.
He.
Ben bir sigara yakayım teyze oğlum. Gelmiyor.
Otur otur sen abi otur, gelince biz çağırır seni.
Gel, gelmiyor çünkü.
Sen otur otur.
Niye iki dolmuşluk eden mi çağırıyorum ben? Gerçi bot büyük ondan.
Dinleniyor ha bu. Teyzeoğlu sarı kuyruk bu.
Dinleniyor. Sarı kuyruk olabilir.
Yeter lan. Yoruldum ya.
Bitmiş sigara paketlerimizi ve sigara izmaritlerimizi suya atmıyoruz. Teyze oğlum bizi çok yavaşlattın ya.
Teyzeoğlu. Ne bu böyle?
Teyzeoğlu iki dakika kırk üç saniye.
Ne ya?
Bak rekor yüz elli santim ona göre yani.
Neyi taktın Teyzeoğlu? Çuval mıdır nedir ya?
Neyse aşağı takıldı. Bizi mi çekiyor acaba ya? Bir kılıç bağlı olmasın Teyzeoğlu.
Bak hele bir kanadıyla oradan bir daldan mı tutuyor yoksa?
Herhalde <laughs> bir kanadıyla da daldan tutuyor herhalde Teyzeoğlu.
Kamerayı suya sokayım mı Teyzeoğlu?
Kamerayı şey yok.
Vay şimdi çalışacağımı bilsem benim su geçirmezi getirirdim.
Abi söyledik ama ya. Söyledik yani. Balık bastı, koparttı, büyük. Çekimlerden dolayı bir şey yapamadık dedik. Değil mi?
Şimdi sen, şimdi senin jig alacağız Ahmet abi.
No tin Teyzeoğlu, no tin ya.
Mücadeleye devam.
Teyzeoğlu hiç bu kadar güzel videon çekilmemiştir yalnız ha.
Teyzeoğlu sen geçenki çekimlerden mi öğrendin acaba?
Tabii Teyzeoğlu kameraman olduk.
Geçirdik Ahmet işte.
Öf, devasa bir şey geliyor. Abi sen şuna on binliği ver birazdan ya.
on binliği takayım mı teyze oğlum?
Teyzeoğlu şu on binliğini tak, ne yapacağım bu arada, bir değiştir şunu, on binliği tak teyzeoğlu ya, gelmiyor mu?
Hadi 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 sar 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 sar. Boş, boşluğunu sar.
Dinlendirme, dinlendirme.
Dinlendirme, boş sar sar. Yorulduysan yarışmacı değişecek yani. Sar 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 sar, boşluğun altında sar. Sarmıyor. Sar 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 sar. Güzel bir şey geliyor.
Oo geliyor.
Güzel bir şey geliyor.
İyi bir şey geliyor. Rokor geliyor, rokor. İyi bir şey geliyor.
Evet, şey de e, tek, tekne de geliyor.
Kalamayı hiç elleme. Abi kepçe hazır mı?
Hazır hazır, her şey hazır.
Senin yemi sarı kuyruk geliyor.
Yok akya ya. Sarı kuyruk mu?
Sarı kuyruk, sarı kuyruk.
Sarı kuyruk.
İri bir şey hem de.
Evet, dinlenmesinden belli zaten. Teyze oğlum rekor sarı kuyruk geliyor.
Oo güzel bir sarı kuyruk geliyor valla. Güzel bir sarı kuyruk geliyor. Çok iyi.
Oh! Oh! Teyzeoğlu.
Evet, röportajınızı alalım. Röportaj.
Teyzeoğlu.
Çak.
Hem çekenler hem kepçeciler.
Kepçeleyenler.
Herkesin eline sağlık teyzeoğlu, mükemmel oldu.
Teyzeoğlu son bir yorum alayım.
Kolum sakat ama küçükleri bırakalım. Sosyal mesaj veriyorum teyzeoğlu.
Vay vay vay.
Küçükleri bırakalım.
Arkadaş tanır mıydınız?
Güzel, on kilosu var rahat.
İğneden şüphelendim Teyzeoğlu. İğne şeyin kendi iğnesi.
O o o bir hata Rezo işte.
Strike'ın kendi iğnesi. Hata ama helal olsun çekti vallahi. Demek ki bu Teyzeoğlu bak he.
Bir elli al da şöyle bir kapatayım ondan sonra da.
Şöyle bir elimde tutayım bu arkadaşı.
Hadi. Bu video bir daha çekilmez Teyzeoğlu. Gırtlaktan tutsan daha güzel olur sanki.
Ama orada da iğne var da.
Olsun, bir şey olmaz aynı.
Gerçi hayvan.
Aha, aman ha, düşme ha suya.
Yok Teyzeoğlu.
Allah.
İşte bu.
Dur yanına gelin
Nerede oldu?
Teyzeoğlu işte bu.
Rezo.
Gel Teyzeoğlu.
Kuyruğu öne çıkarın kuyruğu. <laughs> Latif abi kuyruğu da sen tut.
Halim kalmadı ya pek sen sana.
Yan çevirin şöyle. Ha. Şöyle biraz yan çevirin bana doğru.
Sakın sakın çekme, elimin orada iğne var ha. Sikme meramı. Daha yavaş ol.
Teyzeoğlu kamerayı yemeyeydin iyiydi. Hadi çok iyi. Ne diyorsunuz Özkan Bey böyle ya?
Günaydın Ahmet Bey.
Direyemiyorsunuz.
Geldi.
Tamam Mike, acele etme, alacağım. Bana yardım edeceksin alınca. Dur dur öyle dursun. Vay be. Özkan Bey oturur musunuz şuraya siz de şöyle lütfen.
Biraz önce. Tabii.
Oturdunuz mu? Şunu şöyle tutar mısınız? Yani bu bir efsane. Yatır Teyzeoğlu. Yatır yanına Teyzeoğlu. Benimki sanki azıcık daha büyük.
Birazcık e, bir çıt büyük gibi Teyzeoğlu. <laughs>
Hüber hüber.
Evet.
Süpersiniz.
Ben